Merhaba arkadaşlar, SLA Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Adobe Illustrator'da yazım aracından bahsedeceğiz arkadaşlar. Yazım aracımızın kısa yolu T. Şöyle seçelim ve tıklayalım arkadaşlar. Yine buradan şöyle büyütelim. Böyle seçip buradan kanalımızın ismini yazalım arkadaşlar. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Yine böyle şöyle ve şuradan da kontrol ekleyelim. Bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Yine şuradan şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Evet, bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. SLA Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.